Astsubay Fethi. Milli okçuymuş. Kolejde okumuş. Varlıklı bir ailenin tek oğlu.
Hayatı bir şeylere nişan alarak geçmiş.
Böyle bir aile niye oğlunu asker yapsın ki?
Aile değil. Zaten kendisi istemiş.
Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin.
Iskalamam komutanım.
Oralar kumludur asker. 5 saniyen var. 5, 4, 3 el ateş edeceksin. 3. 100 metreden bir tane bile tutmamış. Değil mi?
100 metre mi? Ben 200 attım komutanım.